Lazım. Altının reaksiyonlarına bakarsan tarihte yavaş yavaş yükselir. Böyle bir ivme kazanır şu andaki gibi. Aynı zamanda piyasalar yükselişin devam ediyordur bakın. Piyasalar yıllarda kazandığı, bilhassa mesela bono piyasası, tahvil piyasası ya da hisse senet piyasası özellikle yıllarda kazandığı yükselişi haftalar içinde kaybeder. Bu özelliği vardır. Altın da yıllarca yavaş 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 seyreder. O piyasalar dünya bir krizimsi ortama girip çöküş yaşarken aniden yükselir. Bak geçmişe bak, göreceksin aniden yükseliyor. Şimdi öyle bir an sanki önümüzde gibi. Kokusunu alıyoruz. Yani burada bir hazırlık yapılıyor. Piyasalarda bunun bellidir. Altının büyük bir sırrı daha var. Aşağı yukarı her sene dünyada resmi olarak doksan milyon ton altın üretiliyor. Yani doksan milyon ons pardon. doksan milyon ons altın üretiliyor. Piyasada ama işlem gören bin dokuz yüz seksen yılındaki rakamlar iki nokta iki milyar onstu toplam olarak piyasada alınabilir miktar. Bu rakam bugün de aynı. Halbuki çoktan üstüne üç buçuk milyar ons katılması lazım. Her sene doksan milyon daha geliyor ya. Ama öyle değil. O aradaki üç milyar ons bu son kırk senede nereye gitti soru işareti var. İşte bu büyük bir sır, biliyor musun? Çünkü gerçekten hani hep konuşuyorlar ya, dünyayı yöneten mecralar, dünyayı yöneten çok uluslu şirketler, dünyayı yöneten baronlar, para baronlar, işte biz küreselci diyoruz, ulusalcı olmayanları. Bu para, bu, bu altına alıyorlar. Bu para dedim bak nasıl değil mi?
Evet, altın paradır.
Altın para çünkü. Altın paradır. J P Morgan'ın o ünlü sözü var ya, tek para altındır diyor. Altını alıp kenara koyuyorlar. Bu piyasadan çekiliyor. Bir de altın anlatığın sırları bitmez. Bir konu daha var mesela. Genelde hiç konuşulmaz. Altında bulyon bankaları dediğimiz altın bankaları vardır. Bunlar dünyada lisanslı altın piyasalarında, gümüş piyasalarında, değerli metal piyasalarında işlem yapabiliyorlar. Şimdi bak, Ponzi vardır biliyorsun. Titan oyunu.
Evet.
Saadet zinciri deriz bizden. Merkez bankaları, hani şu gördüğümüz rakamlar var ya, bu çoğuna bu rakamların fiziki sahip değiller. Çünkü merkez bankaları genelde ellerinde olan altını bulyon bankalarına kiralıyorlar. Bak, kiralıyorlar. Bulyon bankaları da bunu alıyorlar, bu altınları satıyorlar. Satınca fiziki götürülüp eritiliyor bu altın. Yani Merkez Bankası kiraladığı altını geri isterse kıyamet kopuyor. Çünkü piyasada yok. Satıldı. Yani elinde tutmuyor. Saadet zinciri burada bir teminat zinciri oluşuyor. O bir saadet zinciridir. Onun riskini yirmi sene, otuz senedir piyasalarda konuşuyoruz. İşin içinde olanlar çok iyi biliyor. Bu bir gün bir yerde kopacak, yıkıma sebep olacak deniliyor. Mesela bu hiç kamuoyunda hiç konuşulmaz. Bu bulyon bankaları çok büyükler, çok güçlüler.
Genelde göz önünde bulunmuyorlar. Ama bu işte merkez bankalardan kiralayıp altını eritip satıyorlar. E şimdi merkez bankanın birisi çıkarsa derse ver benim altını, veremeyecek. Fiziki olarak veremeyecek. Çünkü merkez bankaların hepsinde aktifinde, bilançosunun aktif tarafında alacaklı gözüküyor Merkez Bankası bunlardan. Bu yeterli gibi gözükse bile kriz anında, en ağır kriz anında fiziki lazım altın. Hadi ver şimdi desen o altın yok. Benzeri ne zaman yaşandı biliyor musun? Bundan birkaç sene önce Venezuela'da, o zaman daha Chavez hani altınlarımı istiyorum dedi ya.
Evet.
Hatırlıyor musun? Piyasada altın tam iki bin dolarlara yaklaştı. bin dokuz yüz seksen dolar mı ne oldu onsu? Çünkü piyasa panikledi. Bu altın yok, alınması gerekiyor diye piyasaya bir hücum oldu.
iki bin on birdeki olay mı yoksa sonra mı oldu?
iki bin on birdeki olay. Aynen iki bin on birde oldu. Bak bir tane Merkez Banka'nın altını istemesi neye sebep olduğunu düşün bir. Çok enteresan. Ama burada gördüğün listedeki birçok Merkez Bankası'nın altını kiralanmıştır bulyon bankalarına. Yani yanılmayalım. Fiziki çoğu da tutmuyor. Çoğu fiziki altınlarını zaten yurt dışında tutuyor. Ya Bank of England'da tutuluyor ya da Amerika'da. Bu da soru işareti. Fiziki gerçekten orada var mı onlar? Ben bir şey söyleyeyim, bir iddia. Büyük ihtimal yok. Bir kısmını fiziki geri istediler. Yıllar sürdü. Yıllar geri gelmesi. Hollanda dedi, ben de istiyorum. Ufak miktarlardan bahsediyoruz. Ellerinde olanlar miktarlar. Yani burada gerçekten bir saadet zinciri var. Bu saadet zincirini de birçok insan bilmiyor. Ben bunu böyle bir ortaya koyayım çünkü altının çok sırları var. Yani bazı sırlarını şimdi burada açıklıyoruz. Genelde bilinmeyen sırlarını. Ve altın piyasasındaki e, kağıt üzerinde işlem yapan ya da türev üzerinde işlemi her onsun karşısında en az üç yüz yirmi ile üç yüz elli kat fazla türev ve kağıt vardır karşısında. Yani bir gün sistem yıkıldı, bir şey oldu. Onların hiçbirinin değeri yok. Ama elinde tuttuğun altın her zaman değerini vardır. Her zaman korur. Altın genelde o piyasaya sürülmüş o miktar para, tevahülde olan miktar kadar karşılığına yükselir.
Evet.
Şimdi altının en büyük düşmanı zaten son bin dokuz yüz seksenden beri bunu yaşıyoruz. Ben bir defa programda anlatmıştım. Kapitalizmin hani belirli devreleri vardı geçtiğimiz son yüzyılda.
Evet.
O çok önemli onu anlamak. Çünkü insanlar eskiden tasarrufçuydu. Tasarruf ediyordu. Ama bin dokuz yüz seksende insanlar yatırımcı ve spekülatöre çevirdiler. Çünkü tasarruf etmenin iş, işe yaramadığını, borsaya yatırım yapmayı falan filan, bunlar tahvile yatırım yapmayı propage edince insan altından koptu, yatırımlar oralara aktı. Şimdi ne oluyor? Alternatif yatırımın faizsel getirisi düştü mü altına gene talep oluyor. Çünkü onun faizi yok, bir getirisi yok. Ama altın ne yapıyor? O para, yatırılan paraların değeri düştükçe finansal kriz gibi bir görüntü oldu mu alım gücünü koruyor. Çünkü orada paran çöp olabiliyor. Ama altın elindeyse elinde bir maddedir ya. Bir, bir metal, gereken bir şey.
Değer kazanıyor ve satabiliyorsun. Şimdi problem nerede biliyor musun? Hesapları yaparken aslında <laughs> o kadar çok konu olduğu için yavaş yavaş anlatmaya çalışıyorum altına yaklaşırken. Eskiden altın yatırımcı tasarrufçuydu ve dediğimiz o mecralar. Ama bin dokuz yüz doksana kadar dünyada devasa bir yatırımcı grubu yoktu. Bugün olan. Mesela eski Doğu bloktaki yatırımcılar doksandan sonra oluşan oranın halkı tasarrufçudan yatırımcıya dönmeye başladı büyük bir kısmı. Bir sürü yeni milyarder oluştu. Önceden yoktu bunlar. Rusya'da, Çin'de mesela örnek. doksandan sonra Doğu blokta, iki binden sonra hepsi ivme kazandı bu küreselleşmeyle.
Evet.
Yani şunu düşün. Bugün birden altına talep oluşursa, böyle sebeplerden konuştumsa eskisi gibi olmayacak. Belki on bin kat daha fazla talep olacak, belki daha fazla olacak. Çünkü o insanlar yatırımcı oldu. Hepsi birden altına bir atak yaparsa altın fiyatları çok e, irrasyonel hareket.